Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni serimiz olan Crash Team Racing'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Ata. Yepyeni bir oyun serisiyle karşınızda olduğum için hem de aynı zamanda bu seri kanalın ilk 4K çözünürlüklü video oyun serisi olarak da kanalımızın tarihine geçmiş oldu. Öncelikle onun için de bir hayırlı uğurlu olsun alırım. Ardından da sevgili dostlar, kanalda adam akıllı pek bir yarış oyunu falan vesaire oynamamıştım. Hani madem Crash oyunlarını falan vesaire oynayıp bitiriyoruz. Bu Crash Team Racing de bu arada sevgili dostlar benim oynamadığım yarış oyunlarından bir tanesi. Yani zamanında elime bir şekilde geçmeyip de oynamadığım oyunlardan bir tanesiydi. O sebeple ilk defa bu oyunu sizlerle beraber bitirmeye çalışıyor olacağım. Tabii videoya girmeden önce bu arada geçen gün en azından bir kontrolleri çözmek amaçlı bir ufaktan oyuna falan girmiştim ama öyle adam akıllı pek oynamadım. Oyunu falan da kaydetmedim zaten. Yani neredeyse ilk defa oynayacağım gibi bir şey. Sadece birazcık kontrolleri vesaire kavradım. Ardından da video kaydına geçtim. Yeni serimiz hayırlı uğurlu hoflu olsun. Ve aynı zamanda bu seri de aynı diğer Crash Bandicoot videolarında olduğu gibi haftada 3 video şeklinde gelecek. Onu da belirtmekten mutluluk duyarım. O zaman yavaştan önce bir girişimizi yapalım. Ardından da artık daha da fazla uzatmadan oyuna başlayalım. Evet. Sevgili dostlar, daha fazla Crash Team Racing videoların gelmesini istiyorsanız, serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı da çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bu arada madem yeni seriye başlangıcımızı yapıyoruz, şu haberi de vereyim. Bu seriyi bitirdikten sonra Crash Bandicoot serisi 4. oyunu olan Wrath of Cortex serisiyle başlayacağım. Haberiniz olsun, oyunu da yine diğer ikinci ve üçüncü Crash oyunlarında olduğu gibi %100 bitirmeye çalışacağım. Ama bu oyunu %100 bitirmeye çalışmayacağım. O kadar da değil. Yarış oyunu sonuçta. Biz macera modunda direkt vakit kaybetmeden, ekstralarla uğraşmadan sadece kupa, anahtar vesaire kasıp oyunun finaline kadar gelmeye çalışacağız. Haberiniz olsun. Bu arada farklı farklı karakterler de seçebiliyorsunuz bu oyunda. Tek bir karaktere bağlı değilsiniz. Mesela Crash var. Dr. Neo Cortex var. Yani iyiler ve kötüler olmak üzere totalde iki takım taraftarı var. Bu arada karakterlerin statları birbirinin aynısı. Onu da bilgisini vereyim. Eğer ki dikkat ettiyseniz. Coco ile Angie'nin mesela ivmesi daha iyiyken Dingodile'ın mesela hızı daha iyi. Bu da Polar'da orada dönüşü daha iyi mesela gibi gibi. Aynı şekilde Pura'nın da dönüşü Polar'la aynı zaten. Intermediate, orta seviye bir yarışçı olarak geçiyormuş Cortex ile Crash. Peki Tiny ile Dingodile da bu arada aynı şekilde tecrübeli oyuncular için tercih edilen karakterler. Zorluk. Yani kısacası buradaki statların toplamı aracı kullanmaktaki zorluktan bahsediyor. Zaten gördüğünüz gibi beginner falan ama biz intermediate direkt Crash Bandicoot'u tercih edeceğiz. Çünkü Crash Bandicoot abi sonuçta. Hemen hızlıca adımızı bir yazalım. İsmimizi yazdıktan sonra da hemen daha da fazla vakit kaybetmeden oyuna başlayacağız. Tabii ki de her zaman olduğu gibi HoffAdam şeklinde yazalım. Şöyle M'ye de bir gelelim. Tamamdır. Oyunu da bir kaydedelim. Direkt bunun üstüne kaydedelim ya. Üstüne yazalım. Yani dediğim gibi oyuna bir girdim. Birazcık oynadım kontrolleri falan vesaire çözmek için. Onun dışında başka hiçbir şey yapmadım. Oyunun sesini de bu arada şöyle biraz daha arttırdım. Ses falan vesaire nasıl, hepsini yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın bu arada. Hadi bakalım başlıyoruz.
Welcome to the Adventure Arena. You can travel around this area and practice your driving skills.
Ha, arena macerasına hoş geldin falan vesaire diyor. Etrafta gezebilirsin, yarışlara katılabilirsin falan vesaire.
The dots and stars on the map represent warp pads which lead to races.
Yarışlara kazandıkça da kupa kazanırsın. Bu kupalar sayesinde bosslarla kapışırsın falan filan aslında.
When they flash, it signifies they are open to play. To access a racetrack, drive onto a warp pad that has an active warp vortex, and it will take you to the track start line.
Hı. Tamam. Tamam.
Finish a track in first place to win a trophy.
Tamam.
As you collect more trophies, other
Aynen dediğim şey diyor aslında günün sonunda. Tamam, geçelim o zaman. Yani az çok demek istediğim şeyi söylüyor ya. Yarışları kazandıkça farklı yerlere geçiş sağlarsın falan vesaire diyor. Zaten sağ aşağıda haritayı görüyorsunuz. Parlayan yerler bu arada açık olan yarışlar. Yapabileceğimiz yarışlar. Onu da belirtmiş olayım. Direkt şunun üstüne geldiğimiz gibi Rooftopps'tan başlayalım o zaman. İlk yarışımız burası olsun. İlk seferde bu arada kupayı kazanıyoruz. Jeton diye bir şey var. Bir de anahtar diye bir şey var. Anahtar zaten zamana karşı mod. Crash Bandicoot oyunlarına hakimseniz 3. oyundan itibaren gelen anahtar mantığı tamamen aynı. O zaman hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Sağ aşağıda da bu arada hızlı başlangıç yapmamızı sağlayan bir bar var. Eğer ki onu gördüyseniz. Neyse. X tuşuyla zaten klasik gaz. R1 tuşuyla aynen zıplıyoruz. Daire tuşuyla da topladığımız silahları, ekipmanları kullanabiliyoruz. Onu da belirtmiş olayım. Şöyle mesela bombayı atalım. Aha da mesela kaplana tutturduk. Dingodile da tam arkamızda bu arada. Sıkıntı mı? Hiç sıkıntı değil. Gameplay ile alakalı bu arada tüyolarınız varsa da lütfen yorumlar kısmına yazmayı da unutmayın. Şöyle TNT son anda kullanıp Bombadan ya da roketten üstümüze gelen her neydiyse başarılı bir şekilde kaçınmayı başardım. Oyunda bu arada yine Wumpa meyvesi toplama mantığı var. Wumpa meyvesi topladıkça 10 taneye ulaştığınızda ekipmanlarınız bufflanıyor arkadaşlar. Yani ekipmanlar daha güçlü, daha etkili oluyor. Onu da belirteyim. Eğer ki yapabilirsem size göstereceğim muhakkak. Şöyle bir hızlanalım. Ve tam böyle rampalardan, tümseklerden atlayacakken R1'e basıp zıplarsak yere indiğimiz zaman ekstradan hızlanıyoruz bu arada. İvme kazanıyoruz ekstra. Bu arada son turdayız. Allah'tan yarışlar epeyce bir kısa sürüyor bu arada. O yüzden bu oyunu oynamak, bu seriyi yapmak ekstradan bir keyifli olacak. Hani öyle yarım saatlik videolar falan vesaire olacağını düşünmüyorum. Bir de artık 4K video falan çekiyorum ya. Artık 4K içerikler yüklüyor olacağım için yani videoların aşırı uzun olmaması benim daha çok işime gelir. Sağ aşağıda da zaten haritayı görüyorsunuz. Arada ne kadar fark olduğunu. Kutulardan da beşer beşer, hatta bazen 7 tane Wumpa meyvesi çıkıyor. Evet. İlk yarışımızı kazandık. Let's go. Kolaydı bu arada gayet. Bir de oyunun şu hız mantığını, araç sürme mantığını biraz daha çözebilirsem her şey çok çok daha güzel olacak. İnşallah çözeriz. Evet, ilk yarışı kazandık. Ya çok uzun zamandan sonra böyle arcade tarzı bir yarış oyunu oynamak çok güzel, çok iyi geldi ya. Kanalın da bir nevi çeşitliliğini de bu sayede hem arttırmış oluyoruz hem de soluk katıyoruz kanala. Evet, bu arada her yarış kazandığımızda böyle bir animasyon gerçekleşiyor. Ve ilk kupamızı kazandık.
Congratulations, you win a trophy.
Evet, eyvallah Akak, teşekkürler. Ha, söyle.
The more Wumpa Fruit you collect, the faster your cart will go.
Ha.
If you collect and hold 10 Wumpa Fruit, you'll be juiced up.
Ha tamam ya. 10 tane Wumpa meyvesi toplarsan diyor. Ekstra şey der diyor. Ekipmanlarını ekstra güçlendirirsin diyor. Tamam, onu zaten az önce söyledim. Söylediğim için oraları direkt <clears throat> dinlemeden geçebiliriz. Sıkıntı yok. Yani dediğim gibi çok oynamadım ama zaten az çok bu oyunun mantığını bildiğim için, çünkü ben bu oyunun ikincisini oynadım. İkincisinin adını hatırlamıyorum ama ikincisini oynamıştım. PlayStation 2 versiyonunu. Oradan hakimim zaten oyuna. Şöyle tam yarış başlayacakken ah be, hızlanamadım doğru düzgün. Bu arada oyunda epeyce böyle kısa yollar falan vesaire var da malum hakim olmadığım için, bilgim olmadığı için biraz sorun yaşama ihtimalimiz var. İnşallah yaşamayız, o ayrı da. Yaşayacağız ya. Yaşayacağız abi, şimdi yalan yok.
Ne geldi? Aa, Aku Aku geldi. Aku Aku'yu bastığımızda aha da böyle hem rakiplerimizi bypass edebiliyoruz. Onları uçurabiliyoruz. Sersemletebiliyoruz. Hem de aynı zamanda aracımız biraz hızlanıyor. Yani hem defans sağlıyor hem hız sağlıyor. Oha bu arada. Ne yedim lan ben kafama? Çüş. Neyse. Hem savunma oluyor, hem hız oluyor, hem de bunu agresif olarak da kullanabiliyoruz. O çok güzel bir olay gerçekten. O yüzden sürekli maske gelmesini istiyorum. Gelirse çok işime geliyor çünkü. Aha, bu da nitro bu arada. Hızlandık biraz. Aradaki fark ne durumda bu arada? Galiba aradaki farkı bir tık açtık. Nitro ile beraber. Tamam, iyiyiz şu an. Şu an gayet iyiyiz. Arada çok ciddi bir fark yok ama en azından öndeyiz. Arkadaşlar öndeyiz. Kazanıyoruz ama aramızda kalsın. Ama aramızda kalsın bir saniye. Aha da bu arada buffladık. 10 tane Wumpa meyvesine ulaştık. Bakalım ekstra bir şeyler gelecek mi? Sizlere göstereyim. Yok, ekstra bir şey gelmedi. Bomba geldi, o bomba aynı zaten. Aha da mesela iksirin kırmızı versiyonu geldi. Bu daha da fazla yavaşlatıyor, daha da fazla etki sağlıyor. Başka bir şey aynısından geldi. Genellikle bulunduğumuz pozisyona göre zaten ekipmanlar, teçhizatlar geliyor. Sen normal. Evet, Coco da arkamızdan bitirmiş bu arada. İyi, en azından kardeşimizin ikinci olması mutluluk verici. Keşke kardeşimiz falan kazandığında biz de kazansak. Hani o birinci ben ikinci olayım falan vesaire. Ama öyle mantık <laughs> maalesef ki yok. Öyle mantık maalesef ki yok. Yani Coco'nun yine keyfi yerinde de bizim kutup ayısı çok mutlu değil halinden belli ki. Evet, Coco da biraz kıskanıp sonradan bilgisayarına geri bakıyor bu arada.
Congratulations, you win a trophy.
<laughs> Tatlı detay. Evet, ikinci kupamız. Hayırlı olsun. Ha.
When you get a TNT crate on your head, start.
Ya TNT kutusundan falan vesaire bahsediyor ya. Ya Aku Aku sen ne anlatıyorsun be abi? TNT'den bahsediyor bana ya. Ne TNT'si ya? Kafayı mı yedin sen ya? Abi ben şu üçüncü yarışı yapmak üzere şu tarafa doğru bir yardırabilir miyim izninizle? Evet, Mystery Caves. Gizemli mağaralar. Şuraya bir geçelim. O zaman devam edelim. Bu arada her bölümde bir boss yenip o şekilde ilerlemeyi planlıyorum. Aynı önceki Crash oyunlarında yaptığım gibi. Her bölüm bir boss kesecek, alt edecek. Sıradaki bölüme geçtiğimizde de sıradaki boss'u geçip öyle öyle devam etmeyi planlıyorum. Totalde de 5 veya 6 bölüm sürecektir diye tahmin ediyorum. Çıtır çerez olduğu için eski Crash oyunları.
Yani kafamdan geçen en azından bu. Şöyle bir zıplayalım. Oh yeah. Oh yeah. Şöyle bir TNT bir bırakalım abi. Belki birine tuttururuz. Bu arada bıraktığımız bombalar falan vesaire de kalıyor arenada. Yarışta yani. Kalıyor olması da güzel bir detay. Aha, baloncuk. Bunu defansif olarak da kullanabiliyoruz. İstersek daireye basıp da şey de yapabiliyoruz bu arada. Böyle fırlatabiliyoruz. Şöyle bir zıplayarak şey yapayım da bu arada. Çünkü zıplayarak eğer ki yere inersek gördüğünüz gibi ekstra hızlanıyoruz. Aha da kapı geldi bu arada. Oba! İşte bu. Aha da baloncuk geldi. Güzel. Baloncuk gelmiş olması bizim açımızdan çok iyi. Şöyle aç baloncuğu. Tamam, tam zamanda kutuyu kırdık. Tamam, birazdan TNT bırakırız. Acelesi yok. Hiç acelesi yok bu arada. Oh yeah. Tamam, TNT bırakalım. Yani dediğim gibi ne kadar fazla engel bırakırsak o kadar iyi olur. Aha da 1-7 bu arada. Engine TNT yemiş. Afiyet olsun Engine. Ya da aşağı Engine. Aman abi, çevresel ayda. Roket ay tutturamadı, güzel. Kaçtık. Güzel güzel kaçtık. Arkamızdan Cortex geliyor bu arada. Baş düşmanımız. Cortex'e biraz dikkat etmek lazım. Şöyle TNT bırakalım da. Belki yer. Belki yer. Engine yedi bu arada hasar. Tamam, okey, sıkıntı yok. TNT bırakmaya devam. Yolları tıkamaya devam. Zaten son tur. Ne bırakırsak mübahtır. Galibiyet kazanmak için ne yaparsak yapalım mübahtır. Hiç umurumda değil. Aradaki fark da çok fazla değil malum. Yani bir silah bir şey tuttursa GG yani, geçer beni Cortex. Tamam, güzel. Tamam, Cortex de bu arada geri düştü iyicene. Geri düştüğü için bu saatten sonra yakalayamaz. Şöyle iksir falan da bırakalım. Yarışta kazanmak üzereyiz bu arada. Tamam, kazandık abi. Let's go. Kolaydı. Kolaydı bu arada. Let's go. Nice. Ya yarışlar çıtır ya. Yarış süreleri. Çıtır olması gerçekten ekstra bir artı benim gözümde. Uzun sürmüyor çünkü ve kolay kolay sıkmıyor. Ben şu an aşırı eğleniyorum mesela. Aşırı derecede eğleniyorum. Yatın lan aşağıya. Kolay mı lan benim gibi bir gamer'ı, benim gibi bir yarışçı Crash Bandicoot'u alt etmek? Dansımı izleyeceksiniz lan. İzleyeceksiniz oğlum dansımı. Öyle izlersiniz işte dansımı. Evet, 3.
Congratulations.
kupa.
You win a Trophy.
Evet, bir kupa daha kazandık. Ne bilgisi vereceksin?
You can get a hang time turbo from jumping.
Ha tamam, zamana karşı oynayabilirsin diyor. Kazandığın yarışlara tekrardan girerek. Ama kazandığımız yarışları şu anda tekrardan giremiyoruz. Öyle bir problem var. Çünkü ilk chapter ya. Önce boss'u alt etmemiz gerekiyor. Ondan sonra. Galiba chapter'ı bitirdikten sonra hatta zamana karşı yarışları yapabiliyoruz. Eski Crash oyunlarında öyle değil. Bölümü bitiriyoruz. Tekrar girdiğimizde zamana karşı oynayabiliyoruz. Ama oyunda öyle değil galiba. İşimize gelir. Bu arada 2'dir. Perfect Launch, mükemmel başlangıç atamıyorum. Da benim moralimi bozuyor. Şöyle kutu alayım da bu arada. Şöyle R1'e kesinlikle basmam gerekiyor bu arada. Yoksa aşağıya düşüyoruz direkt. Yoksa direkt aşağıya düşüyoruz. Yani aşağı düşmeyi de istemeyiz tabii ki. Çevresel faktörler de var aynı zamanda. Gördüğünüz gibi variller falan dönüyor. Şöyle zıplayalım. Nice. Aman aman aman, varile falan değmeyelim. Varile değdiğimizde araç eziliyor. Bir süreliğine çok daha yavaş gidiyor. Hani cezalandırıyor da çevresel faktörler. Öyle süs olsun diye falan yok yani. O yüzden önemli. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Evet, ilk turu bitirdik. Aradaki farkı da yavaştan açıyoruz gibi. İnşallah açmaya devam ederiz. Tamam. İksir geldi. Direkt bıraktım. Arkamızda bu arada şey var. Kaplan var. Polar mı hatta? İsim hafızam o kadar yok gibi de. Var ya, isim hafızam o kadar kötü ki malum. Kusura bakmayın. Şöyle TNT bıraktım. 10 Wumpa meyvesine ulaştık bu arada. 10 Wumpa meyvesine ulaştık. Tamam, buff'lı iksir. Yapıştır. Aradaki farkı açıyoruz ya. Aradaki farkı açıyor olmak değerli. Tamam, nitro kutusu geldi. Yapıştır. Farkındaysanız eğer ki sevgili dostlar, önde kaldığımız sürece genellikle iksir, TNT falan vesaire bırakıyoruz. Arkalardayken daha çok nitro, ortalardayken de daha çok böyle çatışma silahları geliyor. Yani pozisyonunuza göre ekipman geliyor tamamen. Ben bunun iyi bir şey olduğunu düşünüyorum ya. Ama yani nitro falan vesaire gelse, hızlanabilsek ekstra, açıkçası iyi de olurdu. Ay yedik bu arada şeyi. Aha da aracımız ezildi. Wumpa meyvesinden de 3 eksiler. Hasar yediğimizde eğer ki üstümüzde Wumpa meyvesi varsa sayılar azalıyor. Yani bir kere ona ulaştım, artık bütün teçhizatlarım buff'lı olacak, öyle bir şey yok yani.
Aha nitro geldi ha. Şöyle ya. İşte böyle ya. Hızlanalım şöyle arada ya. Tamamdır. Bu yarışta kazandık. İşte bu. Bu bayağı kolaydı hatta. Bu fazla kolaydı. Arkadakiler birbirlerini o kadar fazla yedi ki biz aradaki farkı açtıkça açtık. Güzel. Evet, bu da dördüncü yarıştı. Bunu da kazandık. Nolan Dingo'da bakamıyor mu suratımıza? Öyle kalırsın işte. Öyle kalırsın işte. <laughs> Polar en azından keyif yapıyor. Hayvan sonuçta. Tamam geç. Geç abi geç. Aa, benimle yarışacak kadar manyak mısın? Sana vahşi sürüşün ne olduğunu göstereceğim falan vesaire diyor. Hayatta kalan da kazanır diyor. Aha da Ripperoo'yla boss fight. Boss savaşı. Bu arada videoda 20 dakika olmuş neredeyse. Tamam, bunu da kazandığımızda zaten bölümü bitireceğiz. Hadi bakalım ilk boss savaşı. Boss savaşları da bu oyunda işkence ya bu arada. Öyle bir gerçek var. Bu tarz oyunlarda boss savaşları gerçekten hakkını verir, zor olur. Çünkü bosslar normal karakterlerden daha güçlü olur. Ve dikkat ettiyseniz Ripperoo arkaya TNT bırakıyor. Angry Birds Go oynadıysanız daha önce bossların kendince özellikleri olur. Ve bosslar da eğer ki arkasında gezerseniz sürekli sizi yavaşlatacak, engelleyecek şeyler bırakır. Öyle bir muhabbet de var bu oyunda. Adamlar bunu bile düşünmüş ya. Şöyle ben nitro basayım da bir hızlanayım. Aman aman TNT yemeyelim. Hayır bir de direkt şey yapmaya çalışıyor. Al işte yedik ya. Aa, hayır ya. Aa, Ripperoo da yedi bu arada, nice. Lan. Ya inanılmaz ya. Ya üst üste TNT denk geldi ya. Bak bir daha geldi. Ya hayır ya. Ya hayır ama ya. İşte boss savaşlarının zorluğu buradan geliyor sevgili dostlar. Şuna baksanıza. Hızlandım bir. Yakalarım bu arada, sıkıntı değil de. O 3 tane şey geldi bu arada. Bomba. Ama yani sürekli kafama TNT geliyor ama. Allah seni kahretsin Ripperoo ya. Abi çüş. Bir de dalga geçiyor bizimle ha. Gülüyor arkadan. Utanmadan gülüyor bir de. Hayır, sakın yeme.
Aga şunu bir tutturabilir miyim? Hayır. Ya hayır ama ya. Ya kaç tane TNT yedim abi. İnanılmaz gerçekten Ripper'u ya. Dur lan belki yakalarız lan. Aha roket. Aha geçtik. Lan hayır. Ya hayır ya. Çok yakındı ya. Ya hayır çok yakındı ya. Aşırı yakındı ya. Retry bir daha dinleyeceğiz. Madem yarışı kaybettik. Yani bir zahmet tekrardan yarışalım. O kadar da değil. Video durdurmak falan haksızlık olur. Oha Ripper'un ne kadar fazla hızlandı bu arada. Acaba bossların araçlarını kullanabiliyor muyuz yani? Onları oynayabiliyor muyuz? Onu çok merak ediyorum. Tamam geçtim Ripper'uyu. Abi aradaki farkın açık olması gerekiyor ya. Da benim merak ettiğim bu nasıl sürekli benim önüme geçebiliyor ya? Hayır hayır bir daha TNT olmaz. Bir daha TNT olmaz. Bas gaza. Ya ananı avradını ya. Ya abi. İğrenç ya. Boss savaşları çok iğrenç. Daha ilk boss'tan böyleyse o bizim işimiz çok zor olacak bu oyunda. Kalk da tilt olma ya. Bırakma artık TNT, bırakma. İksir ne alaka? Geçtim Ripper'uyu. Geçtim geçmese de o beni tekrar yakalayacak ki. Ulan ben de TNT bıraktım, yaranamadım. Yanlışlıkla bir yakalasaydım en azından. Neyse. Zıpla. Aha hızlanacağım birazcık. Hızlan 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 hızlan. Yardır yardır yardır. Son tur. Aradaki farkı bir tık açtım. Ama yani her şekilde kapatacak o farkı. X'i tuttursaydım ama %100 win. Aha bu arada açtım farkı biraz. Vallahi açtım farkı. Vallahi da açtım farkı. Vallahi da önde gidiyorum. Vallahi da birinci gidiyorum. Aman aman sıçıp batırmayalım. Allah aşkına batırmayalım, sırası değil. İşte bu. Kazanıyoruz. Vallahi da kazandık. İşte bu be. İkinci denemede. Ulan TNT yemeyince aradaki farkı azıcık açınca ne kadar kolay kazandık ya. Yat lan aşağıya Ripper'ı. Woo! İşte bu. Nice. Manyak ya. Öyle yatarsın aşağı işte. Keşke sürekli aynı animasyon olmasa bu arada ama yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Öyle yatarsın işte. Anahtar geldi bu arada bu sefer. Bu anahtarlar da bu arada sıradaki bölümleri açmamıza olanak sağlıyor.
Evet, sen benden daha manyaksın. Al anahtarı. Teşekkürler. İyi şanslar, buna ihtiyacın olacak demesiyle birlikte. Evet. Anahtarla sıradaki bölümün kapısını da bu sayede açmış oluyoruz. Ha söyle Aku Aku, ha söyle.
Congratulations on opening this new area. Here you will find 4 more tracks to race.
Ha tamam, eyvallah eyvallah. Yeni bölümü açtığın için tebrikler diyor. 4 tane daha sıradaki alanda şey bulacaksın diyor. Yarış yeri bulacaksın falan vesaire. Bakın burada farklı farklı challenge'lar da var. Ha söyle Aku Aku. Neymiş bunlar?
You must first collect the required number of relics to race this track.
Tamam eyvallah, onu anladık. Ha, önce bunları toplaman gerekiyor dedi direkt. Oha, renkli elmas falan vesaire diyor lan. Oha. Yani ölme eşeğim ölme diyor yani kısacası. Acaba toplasak ne olacak bunlara? Belki denerim, bilmiyorum. Neyse şurada bir oyunu kaydedelim de. Burası başka bir alan bu arada. Biz burada yarışmayacağız.
This is the load save screen.
Tamam, burası oyunu kaydetme ve tekrardan geri yükleme falan vesaire diyor. Tamam, burada oyunu kaydediyoruz. Biz başka alana gideceğiz buradan. Tamam, sıradaki bölümde gideriz. Ben şimdi oyunu bir kaydediyorum. Oyunu bir kaydediyorum ki ardından bölümü bitirelim. İlk bölüm için bayağı uzun ama bir o kadar da keyifli bir bölüm oldu gerçekten. Ama dediğim gibi ilk bölüm için biraz fazla uzun oldu. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Olsun da çok da büyük bir problem değil. Skull Rock falan vesaire, neler toplanabileceği, hangi yarışların olduğu falan vesaire yazıyor. Ya da işte başka yerler falan vesaire. Bakın gördüğünüz gibi. Bunlar da jetonlar. Bunlar da anahtarlar zaten. Tamam, eyvallah. Evet sevgili dostlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. İlk bölüm bu şekildeydi. Benden bu kadar. Sıradaki bölümde yine aynı mantıkta, aynı şekilde kaldığımız yerden tam gaz. Macera modu, kariyer modu, artık nasıl demek isterseniz devam ediyor olacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanına basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından de dilerseniz başka özelliklerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı da unutmayın. Hoşça kalın.